Maruf on the Go kapsamında e, Arki Türkiye ile birlikte Kıyı Kentimin Öyküsü projesinde yer almaktayız. Çocukların aslında su ve suya dair olan fikirleriyle ilgili atölyelerimizi yürütüyoruz.
Biz birilerine uğraştırırız diye düşünmeyin. Evinizde mesela geri dönüşüm toplanmıyorsa ailenize biz bunları ayrı toplayalım, biriktirelim, doğru yere gitsin diye uyarırsanız onlar bize ulaşacak bir şekilde. Biz de sizin dolaylı olarak çevreye zarar vermemeniz için elimizden geleni yapmaya hazır bekliyor olacağız.
İnip kalkan bir mekanizma yaptım.
Ben şu an bunu denizle alakalı buraya iskele yaptım.
Babamla kurduğumuz bir atık bölüm var, oyuncak giysi. Oraya atıyoruz. Hastanedeki çocuklara bağış olarak kullanılıyor.
Bazen deniz kenarlarında çöp kutuları da olmayabiliyor. Ee, bunları ne yapıyorsunuz?
Her halükarda belki çöp bulamayız falan diyerek yanımıza her zaman poşet getiriyoruz.